Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın bir önceki videomda sürekliliği tanıttım. Sürekliliğin delta epsilon tanımıyla bir tane de örneğini gösterdik. Oh, oradan da kurtulduk arkadaşlar. Bizim daha çok işimiz bakın resmi tanımıyla değil. Ben artık olayın aynı limit alma kurallarında olduğu gibi o kısmıyla ilgilenmek istiyorum. Yani bana bir yapı versin. Ben süreklilikle alakalı tanımı kullanmadan soruları çözeyim. Bunu istiyorum. Karşılaşacağımız soru şekilleri daha çok %99 buna benzer sorular olacak çünkü. Hemen şöyle ama biraz daha süreklilikle alakalı bilgi vermek istiyorum. Lütfen öncelikle şuraya bakın arkadaşlar. Yine kalkulus 1'e dönelim. Fx fonksiyonunu şöyle tanımlıyorum. 1 bölü x şeklinde. Hangi noktada tanımsız arkadaşlar bu fonksiyon? Sıfırda. Dolayısıyla tanımsızsa süreksiz. Bu noktada süreksizdir. Şimdi ben kalkulus 1'de reel sayılarda çalışıyordum. Doğru mu? Sıfır noktası şurası olsun. Diyorum ki bu noktada sıfır noktasında tanımsızdır. Dolayısıyla süreksizdir diyorum. Var mı bir sıkıntı? Yok. Bir tane daha örnek yazıyorum. 1 bölü x kare eksi 1. Yani neymiş? 1 bölü x eksi 1 çarpı x artı 1. Hangi noktalarda tanımsız? Net. Bir eksi 1'de bir de 1'de. Dolayısıyla eksi 1 ile 1'de süreksiz. Bunun haricindeki bütün reel sayılarda sürekli diyorduk değil mi? Aynı şey burada da var arkadaşlar. Fxy fonksiyonunu tanımladı. X artı y kare bölü x kare artı y kare. Şimdi pay polinom, payda polinom rasyonel bir ifade. Nerede tanımsızlık gelecek? Paydayı 0 yapan değerde gelecek. Paydayı 0 yapan x kare artı y kare olduğu için ancak ve ancak hangi noktadır arkadaşlar? 0,0 noktasıdır. Tek bir nokta. Bu noktada zaten iki değişkenli fonksiyondayım. Aynı bakın ha burada 0 ha burada 0'a 0. 0'a 0 da burası tanımsız olduğundan aynı zamanda bu fonksiyon süreksizdir. Net. Bu kadar basit. Bakın bu fonksiyon hiçbir şey düşünmeme gerek yok. 0'a 0'da süreksizdir. Sürekliliğini araştır diyor. Burada süreksizdir. Bunun dışındaki bütün değerlerde de yani bütün r karedeki bütün buradaki noktalarda da hangisini alırsan al süreklidir. Çok net gözüküyor. Hiçbir problem yok. Umarım anlaşıldı. Bakın devam ediyorum. Devam ediyorum. Fonksiyonun sürekliliğini araştır dedi. Hemen inceliyorum. Pay polinom, payda polinom nasıl olacak? Hemen pat. Payda 0 olamaz. Paydayı 0 yapan ifadeyi şöyle yapalım mı? X eksi y kare eşittir 0'la mı olacak? Yani x eşittir ne oldu arkadaşlar? Y kare. X eşittir y kare nedir? Bir paraboldür. Nerede parabol? Düzlemde. Tamam zaten benim x, y'lerim düzlemde zaten. Çok değişkenli fonksiyonlardayım. X eşittir y kare eğrisi bu mudur arkadaşlar? Budur. O zaman süreksiz yapan noktalar şunlarmış bak. Bu parabolün üzerindeki sonsuz tane noktada, herkes görüyor mu arkadaşlar? Bunun üzerindeki sonsuz tane nokta bu fonksiyonu tanımsız yapar. Dolayısıyla süreksiz yapar. Bunun haricindeki her yerde fonksiyon sürekli.
Umarım anlaşıldı. Yani olaya bakış açısı bu. Tabii ki bu bana neyi verecek? Ben böyle sorularla genelde karşılaşmam. Ama bir mantık verecek. Umarım anlaşıldı burası. Şöyle olsun. Şimdi gelsin işte bakın orijinal sorular biraz daha. Bakın parçalı bir fonksiyon verir arkadaşlar. Diyor ki bu fonksiyonun 0'a 0'daki sürekliliğini araştır diyor. Hemen başlıyorum. Süreklilik dedi mi? Parçalı fonksiyon var mı? Ergün Hoca diyor ki arkadaşım diyor bu 3 tane şarta bak hemen diyor. 3 tane şarta. Neydi? Birincisi. Bir kere fonksiyon o noktada verilen noktada tanımlı olacak. Tanımlamış mı arkadaşım bana bunu? Tanımlamış mı? Tanımlamış. Ne diye tanımlamış? 0 diye tanımlamış. Güzel. Ne diye tanımladığı da beni ilgilendirmiyor. Tanımlanmış mı? Tanımlanmış. İkincisi limiti olacak. Yani limit x virgül y nereye gidiyormuş? Hangi noktada incele diyor? 0'a 0'da. Fxy yani x kare artı y kare çarpı sinüs 1 bölü x kare artı y kare. Hemen burada duruyorum. Şundan dolayı duruyorum. Ya arkadaşlar süreklilik sorusu demek aslında limit sorusu demek. Yani limiti iyi öğrendiysen süreklilikte hiçbir numara yok. Çünkü seni zorlayacak kısım limit alma. Limit almayı da artık çok iyi öğrendik diye düşünüyorum. Hemen bakıyorum. X, Y 0'a 0'a mı gidiyor? Hemen limitte x gördüğüm yere 0, y gördüğüm yere 0 koyuyorum. 0 artı 0, 0 çarpı, ben burayı biliyorum. Sinüs değeri ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Burası eksi 1 ile artı 1 arasında bir sayı mı arkadaşlar? Doğru mu değil mi? Bu ifade eksi 1 ile artı 1 arasında bir sayı. O zaman 0 ile böyle bir reel sayı çarparsan cevabı 0 çıkar. Bu kadar. Yani bunun limiti kesinlikle mevcutmuş ve neymiş? Sıfırmış. Üçüncü madde neydi? Üçüncü madde şuydu. Limit değeri fxy diye uzatmıyorum artık. Kaçtı? Sıfırda. Peki o noktadaki değerine eşit mi? Hemen kontrol ediyorum. Eşit. Dolayısıyla bu fonksiyon ise f fonksiyonu 0,0'da neymiş arkadaşlar? Sürekliymiş. Bu kadar. Süreklidir diyelim hatta şöyle. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit. Bu şartlardan bir tanesi sağlanmıyorsa süreksizdir arkadaşlar. Mesela 0 yerine buraya 5 yazdım. Burada 5 var. Fonksiyon tanımlı mı? Tanımlı 5'miş. Limiti var mı? Var. Limit değeri o noktadaki değerine eşit mi? Hayır. O zaman süreksiz. Hatta bunun özel bir ismi olacak, söyleyeceğim. Bu kadar basit. Peki bir aklınıza şu gelebilir. Hocam ben ilk bu videoyu izliyorum. Önceki limit sorularınızı görmedim. Nasıl anladınız buranın 0 olduğunu? Bana bunu ispat eder misiniz derseniz videolarımı takip eden arkadaşlar hemen şunu diyecekler herhalde değil mi? Ben bunu delta epsilon tekniğiyle de yapmam da oradan da göstereyim. Çok rahat gözüküyor. Ama daha çok bu tür soruları nereden? Sıkıştırma teoreminden pat diye ispat ederim.
Yapmıştım böyle videolarda. Hatta belki de aynı soruyu çözdüm. Önceki videolarıma bakın. Limit sorularında sıkıştırma kuralından hemen pat diye bunu ispat ederim ama gerek yok. Bakın şu yaptığımda hiçbir yanlışlık yok. Bir sıkıntısı yok ki arkadaşlar sorunun. Bana bunu ispat et demediği sürece, ki onu da ispat ederim dediğim gibi, 0 yazmanızda hiçbir problem yok. 0 çarpı bir sayı 0 olacak. Umarım anlaşıldı arkadaşlar burası da. Umarım burası da anlaşıldı. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Evet, yine bir orijinal bir soru olsun elimde. Güzel, güzelmiş bu soru. Fonksiyonu 0'a 0'da sürekli mi diyor. Hadi bakalım. 0'a 0'da. Evet, parçalı bir fonksiyon vermiş. Hadi bakalım başlayalım. 1. Bir kere f 0'a 0 tanımlanmış mı? Yani 0'a 0'da tanımlı mı bu fonksiyon? Tanımlı. Ne diye tanımlanmış? 0 diye. Güzel. 2. Limiti. Limit x virgül y nereye giderken? 0,0'a. Hangi fonksiyon? X kare y kare x kare y kare artı x eksi y kare. Bakın ben gördüm olayı. X eksi y karenin karesi. Bu limit mevcut mu diye soruyor. Bak güzel. Güzel. Şimdi limite bir bakalım mı şöyle beraber? X yerine 0, y yerine 0 koyuyorum. Pay 0 bölü payda 0, 0, 0. 0 bölü 0 belirsizliği var. Arkadaşlar bir çarpanları ayırmadan bunun limitini görebiliyor musunuz? Yani artık limit sorusu olarak bakın olaya. Biraz bekliyorum şöyle. X kare y kare diyor. Aşağıda burayı açsam da sanki böyle bir yapı sanki gelmeyecek. Sanki gözükmüyor bak. Ben görmüyorum. Peki şöyle yapalım mı? Delta epsilon'u en son düşüneceğim değil mi? Bunu limit tanımdan çözmeyi. Yola bağlı olabilir mi? Yola bağlı. Yani yola bağlılık ne demek? Yaklaşıma. Yola bağlı olabilir mi? Olabilir mi? Şöyle bir bakalım mı arkadaşlar? O zaman gelin tekrar limit sorusu çözüyoruz bakın. Harika. Harika. İki kat limite bir bakalım mı arkadaşlar? Limit x giderken sıfıra, limit y giderken sıfıra. Fonksiyon ne? X kare y kare bölü x kare y kare artı x eksi y karenin karesi. Evet, içteki ifadede ne yapıyorum arkadaşlar? Y'yi sıfıra götürüyorum şurada ve x de herhangi bir sabit sayı gibi düşünüyorum. 0 çarpı sayı 0 bölü burası 0'dı. 0 çarpı x kare 0 oldu. Artı y'si 0'dı. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası 0, x kaldı. X kare. 0 bölü sayı nedir arkadaşlar? 0. X 0'a giderken ne olacak peki? 0 olacak. Ha, güzel. Artık bunun limiti varsa ancak 0 olacak. O zaman şöyle bir şey söyleyelim mi? Bakın aklıma şimdi geldi, harika. Süreklilik sorusu olduğu için hiç limitinin olup olmadığını bilmiyorum. Burada arkadaşlar 0 değil de 1 yazıyor olsaydı pat diye söyleyecektim. Bu ifade süreksizdir. Neden?
Limitin mevcut olup olmaması beni ilgilendirmiyor bile. Ben şu gerçeği biliyorum. Bir yolla yaklaştım. 0 çıktı. Varsa limiti ne olmak zorunda? Varsa 0. Burası limit değeri o noktadaki değerine eşit değilse hemen pat diye süreksiz diye de söylerdim. Bakın müthiş bir şey yakaladık. Devam ediyorum ama. Devam ediyorum. Peki şöyle yapalım. Limit y giderken 0'a, limit x giderken 0'a. Yani ne yapıyorum? İki kat limite bakıyorum ha. Böyle siz bunları biliyorsunuz zaten. X kare y kare artı x eksi y karenin karesi. Bir sürü örnek var değil mi? Geçtiğimiz videolarda. X sıfıra gidiyormuş. Güzel. Y sıfırdan farklı düşünüyorum bir sayı olarak. 0 çarpı sayı 0 oldu burası. X sıfıra gidiyordu. Burası 0. Burası y üzeri 4. Ha, yine 0 bölü sayı gibi. Doğru mu? 0. Y sıfıra giderken 0 da 0. Demek ki iki kat limit neyi verdi arkadaşlar? Aynı değeri verdi. 0'a hiçbir şey söyleyemedim. O zaman şimdi fonksiyonu biraz daha fokuslanıyorum. Acaba nasıl bir eğri ya da doğruyla yaklaşırsam bu limit benim için anlamlı olur? Bekliyorum. Ben soruyu yazarken görmüştüm. Nasıl bir eğriyle yaklaşırsan buradaki limit aynı olur. Bak şurayı yakalıyor musunuz arkadaşlar? Yani şurası 0 gelse bunun limiti kaç olacak? 1 olacak. Net. Sadeleşiyor. Peki nasıl burası 0 gelebilir? X eşittir y kare ise gelebilir. Bak harika. Harika. Yani yapı şu. Limit x eşittir y kare parabolü boyunca yaklaşırsan 0'a 0'a, o zaman anlıyorum ki x yerine y'li bir şey koyacağım. Artık y gidecek. Y nereye gidiyor yine? 0'a gidiyor. Fonksiyonda x gördüğüm yere ne yaz diyor? Y kare. Y gördüğün yere de y yaz diyor. Bak çok güzel bir soru oldu. Evet, artık tek kat limite indi. Y 0'a gidiyor. Hemen fonksiyonda x gördüğüm yere y kare. Fonksiyon şuydu. Buradan devam edeyim. Y üzeri kaç olacak arkadaşlar burası? X gördüğüm yere y kare koyunca y üzeri, hatta sadeleşecek ben görüyorum da yine yazalım. Y kare yazınca y üzeri 4 çarpı y kare, aşağısı y üzeri 4 çarpı y kare artı x yerine y kare koyunca gördüğünüz gibi y kare eksi y kare 0, 0'ın karesi 0, şurası 0. Yani burası her halükarda sadeleşeceğinden dolayı limiti ne olacak? 1 olacak. Çok güzel. Demek ki x eşittir y kare boyunca, yani böyle bir parabol boyunca yaklaşınca limit değeri 1'e gitti. İse ne diyoruz artık arkadaşlar? Limit mevcut değil. Bakın ne kadar orijinal bir soru oldu değil mi? Süreklilik sorusu. Sürekliliğin şartlarını biliyor olman gerekiyor. Sürekliliğin içerisinde limit vermiş ama limit mevcut değil. Limit mevcut değilse ikinci şık sağlanmaz İse f fonksiyonu 0,0'da sürekli değil.
Umarım anlaşıldı arkadaşlar. Bu şartlardan bir tanesi sağlanmadığında süreksiz olacaktı. Üçüncü maddeye gelemedim bile. Limiti mevcut olmadığından süreksizdir diyorum. Bakın gerçekten de şöyle yapayım, hatta biraz gözüksün. Gerçekten de güzel bir soruymuş. Sınavda çıksa çok güzel bir soru olur arkadaşlar. Böyle bir soru. Hem sürekliliği bileceksin hem de sürekliliğin içerisinde limit kısmını düşüneceksin. Oradan da yola bağlılık, değil mi? En çok hoşumuza giden kısım buydu Kalkulus 2'de. Oradan yola bağlılıktan limitin mevcut olmadığını, dolayısıyla sürekli olmadığını söyleyeceksin. Evet, süreklilik sorularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Yine güzel sorularımızla. Kendinize iyi bakın.